Conjunctions, transitions. Bağlaçlarımız and, but, or, so, for, yet. İlk bağlacımız and ile başlayalım. And aynı anlama gelen sözcükleri birleştirir. Ancak bu sözcüklerimizin her ikisi de ya olumlu ya da olumsuz olmalıdır arkadaşlar. Ayrıca and bağlacımız neden sonuç bildirir ve olayları oluş sırası ile anlatırken kullanırız. Örneklerimiz gelsin. Since my brother got his driving license, he has been driving recklessly and impatiently. Burada ne yaptık? And bağlacını iki zarfı bağlarken kullandık. Recklessly zarfı ve impatiently zarfını bağlarken kullandık. Dikkatsiz bir şekilde ve sabırsız bir şekilde anlamını katıyor cümleye. Bakalım. Kardeşim ehliyeti aldığından beri dikkatsiz bir şekilde ve sabırsız bir şekilde araba sürmektedir. Diğer örneğimiz, there are some problems and challenges that reduce the company's profit rate. Burada da and bağlacımız iki tane ismi, problems and challenges, iki tane noun, iki ismi bağladı. İkisi de negatif, yani olumsuz anlamda arkadaşlar. Burada da şirketimizin kar oranını düşüren problemler ve zorluklar vardır anlamını taşıyor örnek cümlemiz. Sıradaki örneğimiz, the audience in the concert hall started clapping and whistling fervently as soon as the famous artist appeared on the stage. Burada da clapping and whistling iki tane gerund, verb ing alan fiilimizi bağlamış and bağlacı. Örnek cümlemizde ne diyor? Evet, ünlü artist sahneye çıkar çıkmaz konser salonundaki seyirciler coşkulu bir şekilde onu alkışlamaya ve ıslık çalmaya başladı. Bağlacımız but ya da yet. But ya da yet arkadaşlar zıtlık bağlacıdır. Anlamı fakat, ama, ancak şeklindedir. Ve tabii ki zıtlık belirten sözcükleri bağlamak için kullanırız. Buradaki önemli nokta kendisinden önce virgülü unutmuyoruz. Örneklerimizi inceleyelim. He apologized to his wife for what he did many times, but or yet wasn't forgiven. Pek çok kez yaptığı şey için eşinden özür diledi fakat affedilmedi. Diğer örneğimiz, the benefits of technology cannot be ignored, but or yet we must also take into account its harms. Burada da yine bir zıtlık söz konusu.
Teknolojinin yararları inkar edilemez. Fakat zararlarını da dikkate almalıyız. Diğer örneğimiz, the arrow is known to be invented by the Chinese, but or yet there are some findings that it was used in earlier times. Burada da yine bir zıt ifade var. Nedir bu? Okun Çinliler tarafından icat edildiği bilinmekte fakat ancak daha eski, daha erken zamanlarda kullanıldığına dair bulgular vardır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta neydi? Kendisinden önce virgül geliyordu. Virgüllerimizi unutmuyoruz arkadaşlar. Bağlacımız but. Fakat buradaki but farklı bir anlamda, hariç, dışında anlamında kullanacağız. Örneğimize bakalım. Nobody but John got the opportunity to study abroad in the field of data engineering and analytics. Buradaki but'ın cümleye kattığı anlam hariç. John hariç hiç kimse anlamında. Evet, John hariç hiç kimse veri mühendisliği veya veri analizi alanında yurt dışında çalışma fırsatını elde edemedi. Yani sadece John elde etmiş. Diğer örneğimiz, everyone in the office but the manager was surprised when they heard the news because he already knew it. Burada da yine but'ın cümleye kattığı anlam yönetici, müdür hariç ofisteki herkes anlamında. Haberleri duyduklarında müdür hariç ofisteki herkes şaşırdı. Because, çünkü he already knew it. Çünkü müdür zaten biliyordu. Evet, sıradaki bağlacımız or. Or'un cümleye kattığı anlam veya ya da anlamında. Örneklerimiz gelsin. Cyber attack can be defined as data stealing, modification or destruction. Burada siber saldırı tanımlanmış. Siber saldırı veri hırsızlığı, veri değişikliği veya veri tahribatı olarak tanımlanabilir. Or'un cümleye kattığı anlam veya ya da. Diğer örneğimiz, for most of us, it is not easy to predict which jobs will become popular or disappear in the future. Burada da çoğumuz için gelecekteki mesleklerin hangisinin popüler olacağı veya kaybolacağını tahmin etmek kolay değil diyor. Yine or'un cümleye kattığı anlam veya ya da. Bağlacımız or. Or bağlacımızın şimdi de farklı anlamda bir kullanımını göreceğiz. Or yoksa aksi takdirde anlamını vermek için de kullanılır. Tabi bu anlamda kullanıldığında kendisinden önce virgül gelir. So, for, but, yet'ten önce Virgül gelir demiştim, süper dörtlü demiştim. Ancak or'un burada ekstrem bir durumu vardır. Whereas yani aksi takdirde anlamında kullanılırsa or kendisinden önce virgül alır. Örneklerimizi inceleyelim. The development of robots must be controlled or we may face unexpected problems. Gördüğünüz üzere or'un burada cümleye kattığı anlam yoksa aksi takdirde olduğu için virgül gelmiş. Robotların gelişimi kontrol edilmelidir. Yoksa aksi takdirde beklenmedik problemlerle karşılaşabiliriz. Diğer örneğimiz, The experts warn about being prepared for natural disasters or we may suffer from devastating consequences. Burada da yine or aksi takdirde anlamında olduğu için kendisinden önce virgül geliyor. Uzmanlar doğal afetlere hazırlanmak için uyarıyorlar. Aksi takdirde yıkıcı sonuçlardan muzdarip olabiliriz. Diğer bir örneğimiz, we need to make a good preparation before speaking in front of the public or our speech can bore the audience. Burada da or aksi takdirde anlamını taşıdığı için kendisinden önce virgül gelmiş. Dikkat edelim. Halkın önünde konuşmadan önce iyi bir hazırlık yapmaya ihtiyacımız var. Yoksa aksi takdirde konuşmamız seyirciyi sıkabilir. So. Bağlacımız so bu yüzden, bundan dolayı anlamında kullanılır ve iki cümleyi birbirine bağladığında yine kendisinden önce virgül gelir. Örneğimiz bakalım. She couldn't decide what to do, so she asked her friend for help. Bakın so'dan önce virgül var. So'nun anlamı bu yüzden. Ne yapacağına karar veremedi. Bu yüzden arkadaşından yardım istedi. Diğer örneğimiz, the profit rate of the company was falling, so they prepared a new economic plan. Burada da so'dan önce virgül var. Dikkat edin. So'nun cümleye kattığı anlam bu yüzden. Şirketin kar oranı düşüyordu. Bu yüzden onlar yeni bir ekonomik plan hazırladılar. Diğer bir örneğimiz, during crime scene investigation, even the trivial clue may become important later. So, experts evaluate all possibilities. Yine so'dan önce virgül var. Dikkat ediyoruz. So'nun cümleye kattığı anlam bu yüzden, bundan dolayı. Bakalım.
Evet, olay yeri incelemesinde en küçük bir ipucu bile daha sonra önemli olabilir. Bu yüzden uzmanlar bütün olasılıkları değerlendirirler. Bağlacımız nor. Nor bağlacı cümlede ne, ne de anlamıyla kullanılır. Ne, ne de. Ve iki cümleyi bağlamak için kullanıldığında ilk cümlemiz olumsuz oluyor veya olumsuz bir fiil içeriyor. Norlu kısım ise devrik oluyor arkadaşlar. Yani nor'un olduğu ikinci cümle devrik yapı yapılıyor. Bakalım örneklerimize. We were not given an instruction, nor were we informed regarding to accommodation. Öncelikle ilk cümlemize baktığımızda were not given, evet, ilk cümlemiz olumsuz. Nor'lu kısma bakalım. Were we informed derken burada bir devrik yapı var. Devrik yapıyı nasıl anlıyorduk? Soru yapar gibi arkadaşlar özneden önce getiriyorduk yardımcı fiili. Ve şunu unutmuyoruz, nor'dan önce virgülümüzü unutmuyoruz. Burada nor'un cümleye kattığı anlam ne, ne de. Nasıl bakalım? Bize ne yönerge verildi ne de barınmayla ilgili bilgilendirildik. Diğer bir örneğimiz, The employees were not satisfied with the project result, nor were the managers. Burada da yine ilk cümlemiz were not satisfied, not olumsuzluk ekimiz, yani ilk cümlemiz olumsuz. Nor'dan önce virgülü unutmuyoruz. Nor'lu cümlemiz devrik yapı olacak. Were the managers derken önce were'ün yani yardımcı fiilin önce gelmesi devrik yapı oluyor. Evet, bir de anlama bakalım. Proje sonuçlarından ne çalışanlar memnun oldu ne de yöneticiler. Diğer bir örneğimiz, despite all efforts, fire was not extinguished nor were the products in the factory saved. Burada da yine ilk cümlemiz wasn't derken ilk cümlemiz not olumsuzluk eki var. Olumsuz cümle. Nor'lu kısım were'le başlamış. Nor'lu kısım devrik yapı. Nor'dan önce virgülümüzü unutmuyoruz. Bir de anlama bakalım. Tüm çabalara rağmen ne yangın söndürülebildi ne de fabrikadaki ürünler kurtarıldı. Bağlacımız for. For bağlacımız çünkü anlamındadır. Ve iki cümleyi bağladığında yine kendisinden önce virgül gelir arkadaşlar. Örneklerimizi inceleyelim. Deforestation in any country concerns all of us, for it is a global problem. Neyi unutmuyoruz? For bağlacından önce virgülümüzü unutmuyoruz. Burada for'un cümleye kattığı anlam because, yani çünkü. Herhangi bir ülkede ormansızlaşma hepimizi ilgilendirir. Çünkü bu küresel bir problemdir. Diğer örneğimiz, The inside of greenhouses is hot even in winter, for the sun rays heat the plants and the air inside. Yine for'dan önce virgülümüz var. For'un cümleye kattığı anlam because, yani çünkü. Seraların içi kışın bile sıcaktır. Çünkü güneş ışınları bitkileri ve içerideki havayı ısıtır. Diğer örneğimiz, it's important that individuals should be aware of their abilities, skills, strengths and weaknesses, for all these factors affect their career choices. Yine for'dan önce virgül var. For'un cümleye kattığı anlam because, yani çünkü. Bakalım. Bireylerin kendi yeteneklerinin, becerilerinin, güçlü yanlarının ve zayıf yanlarının farkında olmaları gerektiği önemlidir. Çünkü bütün bu faktörler bireylerin kariyer seçimlerini etkiler. For bağlacımız çünkü anlamında kullanıldığında cümle başında yer almaz. Bunun yerine because veya since bağlaçlarını kullanırız. Örneklerimiz gelsin. It was very important that the first human started agriculture, for it played a significant role in settling life. Yine for'un cümleye kattığı anlam because, çünkü anlamında kendisinden önce virgül var. Bakalım, İlk insanların tarıma başlamaları çok önemliydi. Çünkü tarım yerleşik hayatta önemli bir rol oynadı. Şimdi aynı cümleyi because'u başa alarak veya since'i başa alarak yapacağız. Çünkü for başa gelmez. Because or since it played a significant role in settling life. It was very important that the first humans started agriculture. Burada da şeye dikkat edelim. İki cümleyi birbirinden ayırırken yine virgülümüz var.